Dilene dinlene geldik dağların eteğine. Masmavi ışık arkaya düştü. Saat 7 civarları şu anda. Dağlarda şu yansımayın güzelliğine bak. Doğaya olan aşkımız yaklaşık 90 yılından beri devam ediyor. 90 yılından beri buralara çıkıyoruz diye Kapalı göl olsun, Kaçkar'ın zirvesi olsun, Velçenik olsun, Kavrun Yaylası olsun. Oralar dünyanın bir doğa harikası. Ama doğayı korumak gerekiyor. Ee, mutlaka gelen arkadaşlara tavsiye ederim. Ancak geldiklerinde mutlaka temiz bıraksınlar. Geldikleri, götürdükleri çöpleri geri getirsinler.